Selam arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyoruz ki gayet iyisinizdir. Evet, şu an yanımda Azerbaycan'da birinci olan arkadaşımız Ali var. Ali hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ali ne var ne yok? Az önce seninle biraz konuştuk. Sesin güzel geliyordu. Nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor?
Sağ ol abi. Sağ ol, iyi gidiyor ya. Teşekkürler abi.
Şimdi sıralamadan bakalım. Ben de Azerbaycan'a konumu getirdim. O yüzden şimdi sıralamada gözükecektir zaten. Gördüğünüz gibi kırk altı bin beş yüz otuz sekiz kupayla birinci sırada. İkinci sırada olan arkadaşımız da Puddin. Zaten e, Ali'yi tanıyordu, o söylemişti. O da ikinci sırada gördüğünüz gibi. Profiline bakacağız. Şimdi hatta dilerseniz hemen profiline bakalım. E, on dört bin üç yüz zaferi var. üç K tek, iki nokta altı K'da çift zaferi var. Zaten bu yüksek kupaya ulaşmanız için bayağı bir bin kupa ve üzeri yapmanız gerekiyor. Şimdi onları da sana soracağım. Şöyle bir profilinizi, profiline bakıyorum şimdi. Arkadaşlar da görsün bu profili. bin kupa üstü bayağı var. dokuz yüz kupa üstü de var. sekiz yüz elli ve en az sekiz yüz Squeak. Zaten biz bu videoda Ali ile duo modda Squeak gireceğiz. Şimdi başlayalım. Ali ile muhabbetimize maç içerisinde devam edeceğiz. Oynarken çok fazla maç esnasında konuşmayacağız. Şimdi Ali, sen bu kadar karakteri hangi modda kastın? Ondan başlayalım.
Abi kuşatma oynadım, soygun oynadım, bir de Hot Zone.
Ha, çok iyi. Zaten bu yüksek kupaya kasan ben Türklerden de biliyorum. Genelde bir kuşatma oluyor değil mi? Hani her zaman bir kuşatma oynuyorlar.
Evet abi, evet. Evet.
Aynen, kuşatmada bayağı bir e, güzel savaşçıları kasıyorlar. Sonra işte kuşatma gidince soygun, Hot Zone gelince bir Hot Zone falan giriyorlar. Öyle falan götürüyorlar. Çok az canı kaldı ama ölmedi. <laughs> Peki en zorlandığın karakter hangisi oldu böyle bin kupa yapmaya çalışırken? Onu hatırlıyor musun?
Lu oldu abi. Ya bir K diyorsunsa, yo bir K diyorsunsa ya fazla hatırlamıyorum yani.
Lou mu? Fazla hatırlamıyorsun. Böyle yakın savaşçılar senin için e, kolay mı geçti? Bak,
Brock'u çok zorlandım yani. dokuz yüz seksene düş, yaptım sonra düştü. Hep düştü.
Brock'ta mı? He, anladım. Güzel. Peki Knockout oynadın mı hiç? Knockout da güzel bir mod. Ben oynuyordum ama.
Onu da oynuyoruz. Fazla oynamadım onu.
He, anladım. Şöyle biraz can doldurayım. Ya kontrolleri de ayarlamadım. Şey oluyor. O, e, otomatik atıyor şeyi. E, ne diyeyim onu? Süperi. Şimdi süperim doldu.
Ya bu arada yani çok iyi oyuncuları yendik.
Şeyde, soygunda değil mi?
Yok soygunda da kuşatmada da yani çok iyi oyuncuları yendik. Ya dünya üçüncüsünü yendik.
Hmm. Vay be. Ay şu.
P K'ları falan yendik.
Vay be, baya baya güzel. Zaten her modu baya bir iyi savaşçı oynuyor.
Aynen abi.
Ya dönüyorsun sonra niye saldırıyorsun ki? Aha bir de burada efsane üçüncü oldu. Ya öyle yapıyor. İlk başta dönüyorlar sonra şey yapıyorlar. Ben şu kontrolleri düzenleyeyim hemen de ultiyi güzel atayım. Ben şu yukarıdaki yükü alayım ki biraz daha şeyimiz artsın. Hatta burada bayağı bir yük var. Sen orada rahat durursan güzel olur. Peki hesaplaşma oynadın mı hiç? Yok.
Yok, hesaplaşma oynamadım.
Hesaplaşma zaman kaybı oluyor zaten belli savaşçıları kasmak için.
Aynen abi. Hep ben de zaten savaşmayı sevmiyorum. Ya eskiden oynuyordum.
Ya benim de ne, nedense hesaplaşma ya şöyle üçüncü kişiyi bulup onu ayarlamaktansa iki kişi biraz daha daha koordineli olabiliyor tabii ki.
Aynen abi. Ya benim de benim de zorlandığım şeylerden olma ya arkadaş yok ya benim de fazla. Ya o yüzden ya iyi oynayan oyuncusu yok zaten abi.
Hmm, doğru diyorsun. Aynen o baya baya bir sıkıntı.
Aynen abi.
Ben umarım ölmem. Oy öldüm. <laughs> Güzel güzel. Altı yük oldu yine iyi. Ya Squeak Duo'da hiç iyi değil biliyor musun? Solo'da da iyi değil. Duo'da da iyi değil.
Çok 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 iyi değil.
Aynen. Senin o en düşük karakterin o ya zaten ondan öyle aldı. Oy oy oy. iki bir geldim. Tam ölmemiş olman bizim için bayağı iyi. Güzel. Sen can doldur istersen. Senin bayağı yükün var çünkü. Ya takım olmuşlar diğerleriyle ya. Görüyorsun ya. İşte Duo'da da böyle bir şey var. Hani takım olunca <laughs> hiçbir şey yapamıyorsun. Devam edelim.
Olsun abi, sağlık olsun.
<laughs> Aynen aynen. Zaten e, konuşmak için oynuyoruz. Böyle V S falan atıp ne bileyim ya. Zaten kırk altı mı kupasın oyunculuğunu sorgulamak falan hiç öyle şeylere gerek yok. E, böyle muhabbet ederek oynamanı.
O yüzden altı yedi saat oynadım.
Nasıl?
Kupayı gelmek için. altı yedi saat oynadım.
Gün dedim aynen ya haklısın. Zaten evet ortalama o saat bir süre oynaman gerekiyor ki belli başlı savaşları bin kupa yapabilesin.
Oğlum. Aynen abi. O iyi aldın abi, helal olsun.
Aynen o bayağı güzel. O bıraktı. Ha az kalsın oluyordu bende.
O iyi oynadın abi. Bayağı iyi oynadın.
Ha eyvallah. Aksesuar tuttuktan sonra gerisi kolay oluyor. Oo iki tane Brock var. Ben oraya bir süper attım.
Aldım abi ben Brock'u.
Bravo. Ee, şey ışınlandı oradan Rafs.
İyi abi iyi.
Ben de şuradan ışınlanayım da geleyim. Görülürüm ben dersin. Bayağı bir bıraktılar. Aa şey var mı içeride Max Jin? O sıkıntı ya. Şey Max Jin diyorum ya. mister P Jin.
Şimdi şöyle bir aşağıya bir çıkartma. Bir tane aksesuar var.
Aa, şu an iyi. Aa.
Güzel. Geri bana doğru gel ki. O aşağıdan cin zorlamasın bizi.
Ya.
Tamam, ben burada bekleyeyim biraz. Bayağı vurduk ona. Harikayız. Bir daha vursam. Şu an bence gayet iyiyiz. Aha. Gitti o. Arkadaşı. Oo, sen de orada. Geliyorum sana doğru.
Gel abi yardım et.
Ettim, yukarıya doğru güzel bir ulti geldi benden.
Çok iyi oynadım abi.
Aksesuar atacak bana. Hayır. Ya aksesuar attı bana ya. İşte Squeak hiç iyi değil ya. Tüh. Ama sen bir de sekiz yüzde eksi bir yedin ya, gittik bana. <laughs> Güzel güzel, devam. Ya öyle işte ya, Squeak hiç iyi değil şeyde. E, o yüzden sen bıraktın değil mi Squeak'i bin kupa yapmadın?
Hı. Ya bir de map yok. Kasılacak map yok sıkı.
Evet ya, benim de hiç hoşuma gitmiyor. Ben nasıl onu bin kupa yapacağım bilmiyorum yani.
Benim diyorum da yine de olmuyor ya. Hiç kasılmıyor.
Ya aynen öyle. Mesela az önce altı yük oldu, kupa kaybettik saçma bir şekilde. Spike var. Sinek de geldi, salmıyor. Demek çok fazla öyle oynayan arkadaş bulamıyorsun. Peki arkadaş bulamadığında böyle kasamadığın oldu mu hiç?
Oldu abi. Çok fazla oldu.
O sıkıntı ya. Aa, mister P geliyor arkadan.
Sıkıştırıyorlar abi, sıkıştırıyorlar.
Ben şöyle bir vurdum mu? Gitti mi? Gitti ama ben de öldüm. Işınlanabilir oradan Spike. Hayır hayır hayır. <laughs> Ha, güzel güzel. Ee, <laughs> önemli değil. Zaten öylesine oynuyoruz. Sen onu yine sekiz yüz yaparsın. Ya duo işte böyle ya. Hani sağlam hasar bırakan savaşçıların olması lazım. Yoksa iptal oluyor.
Aynen.
Bir de bu e, şeylerde hesaplaşmada işte neyin nereden geleceğini falan biraz şey yapmak lazım. E, tahmin etmek lazım. O bayağı bir avantajı oluyor.
Aynen.
Şimdi şunu da aldık mı? İki yük. Şu aşağıda bir şeyler var. Bir cin ateş ediyor oradan. Şşş, aksesuar atarsam. Attım.
Şurada var abi sen.
Yo, bırak bırakmıyorlar ki. Bir, bir yandan Cin geliyor, bir yandan mister P. Ya sekiz yüz kupada da mister P Cin oynuyorlar. Sen bu kompu biliyor musun? Doğuda çok mister P Cin giriyorlar.
Ya bu çok ark ark bin iki yüz elli yaptı.
Aynen, çok fazla o şey Nihat, Scorpion falan onlar bayağı yaptı.
Aynen abi, aynen onlar bin iki yüz elli yaptı.
Ya bak bir de bak bir de böyle şey saldırıyorlar bak. Takım oluyorlar, öyle dalıyorlar işte ya.
Yapıyorlar abi. Uy, iyi, iyi aksattın abi çok.
Biraz geriye doğru gel çünkü bunlar bırakmayacak gibi. Bak bak bak, takım oldu onlar.
Bir chest ölme abi ya.
Sa- onla, onlara saldırmasan iyi. <laughs> Çünkü takım olduk ya onlarla. Şimdi yukarıda da takım oldular.
Aldık zaten şu an.
O ultiye oturdu herhalde. Güzel. Bak hala takım olma ayağındalar ya. Uy, çok sıkıntı bu.
Aldık aldım abi.
Aldın ama biraz dikkat et şimdi. Bunlar bırakmayacak bizi çünkü.
Gittim ha, maç gitti ya. Bunlar orta olmuş.
Oo, Orti'nin kralı olmuş hem de. Yok ya. <laughs> İşte Duo mod böyle ya. Satmıyorlar birbirlerini. <laughs> Manyak herifler. Neyse Ali, burada bırakalım videoyu, yoksa daha çok kupa düşeceğiz. on bir on iki dakika falan oldu. Drab Brawl Stars kanalına abone oluyorum. Böyle zil de açıyorum. Normalde ilk başta bunu yapmam <laughs> lazımdı ama ilk başta da koyarım unutmasam. üç tane video atmışsın. Ali, şimdi video atmayı düşünüyor musun bundan sonra? Bak kanalını gösterdik.
Evet, inanılmaz videolar gelecek abi inşallah.
<laughs> İnşallah. Mesela hangi videoyla başlamayı düşünüyorsun? Hangi video atarsın kanala e, video yüklersen?
Ya iyi anlar atarım.
İyi, ha, highlights'ları, ha, gameplay'leri.
Aynen, aynen.
<laughs> Güzel.
Aynen.
Elinde videolar vardır diye düşünüyorum, değil mi?
Var abi var.
Ha, o zaman iyi.
Yapmam.
O zaman güzel. O zaman Ali, teşekkür ediyorum sana. Böyle bir video çektik. Haber verdin. İyi oldu.
Abi. Bu videoya inanılmaz like gelmesi.
<laughs> İnşallah gelir ya. Kanal bu aralar düştü. Bu video belki kanalın çıkış videolarından bir tanesi olabilir.
İnşallah.
<laughs> Eyvallah Ali. Sağ ol. Görüşürüz.
Sağ ol abi.